Saygıdeğer izleyicilerimiz, Almanya'da çocuğu olanları yakından ilgilendiren bir gelişmemiz var. Nedir bu? Almanya Bakanlar Kurulu virüs nedeniyle evde fazla daha fazla vakit geçirmek zorunda kalan çocukların sosyal alan ve eğitimdeki açıklarının giderilmesine yönelik olarak ek dersler için iki milyar euro ayrılmasını karara bağladı. Bütçenin bir milyarı doğrudan eğitime yönelik, geri kalanı ise sosyal projeler için harcanacak. Ayrıca dar gelirli ailelerden gelen çocukların spor ve boş zamanı aktiviteleri için çocuk başına bir kereliğe mahsus yüz euro ödenmesi kararlaştırıldı. Federal Eğitim Bakanı alınan kararla birlikte çocukların salgından meydana gelen açıklarının kapatılacağı ve salgının olumsuz etkisinin hafifletileceğini söyledi. Şimdi değerli izleyicilerimiz, çocuğu olanlara, dar gelirlilere, özellikle sosyal yardım alanlara yüzer euro para verilecek çocuk başına. Şimdi bu yüz euroya ek olarak Ağustos ayında da bir yüz ellişer euro daha ödenecek. yüz elli euro daha, toplamda iki yüz elli euro ödenecek. Şimdi değerli izleyicilerimiz bakın. Ben verilen bu paraların yetersiz olduğunu düşünüyorum. Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da, diğer ülkelerde de aynı durum söz konusu. Çünkü koronavirüs döneminde her şeyin fiyatı en az son bir yılda yüzde yirmi arttı. İnsanlar daha çok fatura ödüyor. İnsanlar gıda harcamasını daha çok yapıyor. İnsanlar eve tıkandıkça, eve girdikçe değerli izleyicilerimiz daha çok para harcadı. Evet, bu bir gerçek. Ama maaşlar yerinde saydı. Sosyal yardımlar yerinde saydı. Şimdi yüz euro veriyorlar. Arkadaş, Almanya'da bir bebeği olan anneye soralım. yüz euro ile sen bebeğinin nesini karşılayabilirsin? Ha, birileri şunu söyleyebilir. Ya hiç yoktan iyidir. Tamam, hiç yoktan iyidir. Ben kötü demiyorum ki. Ancak yetersiz olduğunu söylüyorum. Bakın, tekrar ediyorum. Bu iş yüz euro ile falan olmaz. Bu iş bir sefere mahsus olmak üzere yıl sonuna kadar toplamda çocuk başına biner euro verilerek bu iş çözülür. Yıl sonuna kadar. Tek seferde değil. Çocuk parasına ek olarak bin euro. Şimdi beşinci aydayız değil mi arkadaşlar? Önümüzde yıl sonuna kadar daha yedi ay var. yedi ayı böldüğümüz zaman yaklaşık size işte yüz otuz euro falan yapıyor. Artı yüz otuz euro. Birilerinin gözünde bin euro çok gelebilir. Ama arkadaşlar, bir anneye babaya ya da çocuğu olan izleyicilerimize söylüyorum. Markete, çarşıya, pazara gittiğinizde bir yıl önceye göre de kıyasladığımızda neyi alıyorsunuz, neyi alamıyorsunuz? Bakın, dar gelirli vatandaşlarımızın Almanya'da ya da diğer Avrupa ülkelerinde almış oldukları maaşlarla Yaptığı tek bir şey var. yüzde seksen oranında gıda harcaması yapmak. O da kirayı ödüyorsa, sosyal yardım almıyorsa ya da ne bileyim çocukların ihtiyaçları vesairesi, hani bunları bir kenara koyuyorum. Sadece gıda harcaması yapıyor. E gıda fiyatları da son bir yıl içerisinde yüzde yirmi artmadı mı? Ya Aldi'den örnek vereyim arkadaşlar. Aldi lüks oldu. Lidl lüks oldu. Bunu söyleyince bazıları kızıyorlar. Ya sen çok abartıyorsun. Ya kardeşim bak. Ya makarnaya bile son bir yıl içerisinde en az yüzde yirmi zam geldi makarna. Her şeyin fiyatı almış başını gidiyor ama vatandaşın almış olduğu sosyal yardım ve maaşlar yerinde sayıyor. Ne diyorum ben? Beni takip edenler bilir, Emekli T V'ye abone olanlar bilir. Vatandaşı sosyal yardım dilencisi haline getirmişler. Kardeşim, sen asgari ücreti düşük vereceğine çıkar en düşük asgari ücret net iki bin euro yap. Ondan sonra da gör bak bakalım neler oluyor. Sosyal yardım verme. Emekliye yedi yüz sekiz yüz euro emekli maaşı veriyorsun. E senin kapından ayrılmıyor. Sosyal yardım dilencisi olmuş. Bu ayıp emeklinin, vatandaşın ayıbı değil ki. Bu devletin ayıbı. yedi yüz sekiz yüz euro ile adam kira mı ödesin? Fatura mı ödesin? Yesin mi, içsin mi, ne yapsın? Üstüne bir tane ceket mi alsın, ne alsın? Zaten ev kiraları yüzde yirmi arttı arkadaşlar Almanya'da. Ev yok. Özellikle büyük şehirlerden bahsediyorum. Berlin'den, Münih'ten, Stuttgart'tan ev yok. İnsanlar evinden çıkmaya korkuyorlar. E kiralar arttı. E emekliye veriyorsun sekiz yüz euro maaş, yedi yüz euro maaş. Hadi bin euro veriyorsun. E, e, ödemiş olduğu kira beş yüz altı yüz en az, en az. E ne yiyecek kardeşim bu adam? Ne oluyor? Koşuyor sana, diyor ki sosyal yardım ver diyor. Ben diyor geçinemiyorum diyor. E şimdi vatandaşı sen sosyal yardım dilencisi yapmışsın. Düşük maaş veriyorsun. Ondan sonra da bakın içinde bulunduğumuz dönemde de devletler sosyal yardım vermemek için elinden gelen elli bin tane taklayı atıyorlar. Göreceksiniz arkadaşlar, önümüzdeki yıllarda sosyal yardımlar azalacak, düşecek, yüzde elli düşecek. Çünkü artık devletler bu yükü kaldırmak istemiyorlar. Göçmen istemiyorlar, yabancı istemiyorlar. Niye? Ekonomiler şişti. Koronavirüs döneminde küçülmeyen ekonomi kalmadı. Koronavirüs bir devrim oldu. Olacak. Bu iyi günler. Bak bu iyi günler.
Düşük maaş, sosyal yardım dilenciliği. Bak taktik bu. Avrupa'nın taktiği bu. Kardeşim, yani şimdi konuşunca da konuştu oluyor. Birileri diyor ki sen Türkiye ile kıyaslıyorsun diyorlar işte. Kardeşim ben Türkiye'yi anlatmıyorum. Türkiye'yi sabaha kadar anlatabilirim ama ben şu anda gündemim Avrupa. Bazıları yazıyor. Bırak kardeşim Avrupa'yı, sen Türkiye anlat. Kardeşim ben Türkiye'yi anlatmıyorum şu anda. Bak şu anda ben Avrupa'daki yaşayan vatandaşlarımızın derdini anlatıyorum. Türkiye'de en düşük emekli maaşının bin beş yüz lira olduğunu, bir milyonun altında, bir milyon kişinin bin liranın altında dul ve yetim maaşı aldığını biliyorum. Emekli maaşının da ortalama bin yedi yüz lira olduğunu biliyorum. Sabahlara kadar anlattım ben bunları. Ben şu anda Avrupa'yı anlatıyorum. Türkiye ile Avrupa'da kıyaslanmaz. Almanya ile Türkiye kıyaslanır mı kardeşim? Euro olmuş on lira. Arkadaşlar yorum yapılınca sizden rica ediyorum. Yani biraz mantıklı şeyler konuşun. Söylediklerim herkes için değil tabii ki. Yorum yapan herkese ayrıca teşekkür ediyorum ama bazıları çekyata yatmış, koltuğa uzanmış, elinde cep telefonu saydırıyor bana. Ne dediğimi bile dinlememiş, ne anlattığımı bile bilmiyor. Bir iki cümleyi dinlemiş öyle kulağında, televizyon izlerken, dizi izlerken öyle yalandan yazıyor işte. Aynen bakın arkadaşlar, modeller şunlar. Çekyata uzanmış, yatıyor. Dur ya bu Emekli T V'de Fatih Bey ne diyor diyor. Bir bakayım diyor. Bir yalandan bir iki dakika dinliyor. Sonra saydırıyor. Canı sıkılıyor. Ya karıdan, hanımından fırça yedi. Ya parası yok cebinde. Ya faturası bilmem ne oldu ödeyemedi. Can sıkıntısından bize yazıyor. Hadi bakalım sen de yaz. Arkadaşlar sosyal yardım dilenciliği Avrupa'nın birinci sorunu. Düzgün maaş ver ama sosyal yardım verme. Emekli maaşını en az bin beş yüz euroya eşitle, fixle ama kimseye sosyal yardım verme. En düşük emekli maaşı Almanya'da bin beş yüz euronun altında olduğu sürece vatandaşın sosyal yardımdan aldığı para bitmeyecek. En düşük emekli maaşı bin beş yüz euro, çalışanların da en düşük maaşı iki bin euro olmak zorunda. Birileri şunu yine söyleyebilir. Ya atıyorsun, atma. Kardeşim bin beş yüz euronun altında bir adamın geçinme şansı yok. Bu fiyatlarla, bu paralarla vatandaş nasıl geçinsin? Yıllarca çalışmış, üretmiş, sigorta primi ödemiş. Sen vatandaşa yedi yüz sekiz yüz euro para veriyorsun. Asgari emekli maaşı Almanya'nın şu günkü şartlarında bin beş yüz euronun altında olamaz. Çalışanlar için de en düşük net asgari ücret iki bin euronun altında olmamalı. Olmamalı. Ama bin iki yüz euro veriyorsun. Nasıl geçinecek? Hanımı ya da çocukları çalışmıyorsa nasıl geçinecek?
Lütfen bu konuyla ilgili yorumlarınızı videonun altına yapın. Merak ediyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Kaç paraya geçiniyorsunuz? Bize laf ediyorlar ya. Ya sen işte çok fazla para istiyorsun. Ya kardeşim ben diyorum ki bin beş yüz euro ile anca geçinir adam. Yanlış düşünüyorsam da lütfen yorumunu yazın. Birileri okusun görsün. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'da akıllara durgunluk veren bir olay meydana geldi. Daha kırk yaşında olan bir vatandaşımız iddialara göre kendisine verilen yanlış kan nedeniyle hayatının baharında aramızdan ayrıldı. Olay Kuzey Ren-Vestfalya eyaletine bağlı Fiesen kentinde meydana geldi. Nefes alamadığı şikayetiyle hastaneye kaldırılan Fatmana Argun, Akdeniz anemisi hastası olmasına rağmen kendisine ikinci ünite kan verildi. Ardından da Argun'un durumu giderek kötüleşti. Argun yapılan müdahalelere rağmen yaşamını yitirdi. Şimdi aile hastane ve doktorlardan şikayetçi oldu. Fatmana Argun'un kardeşi Nuray Taşkın ablasının yanlış tedavi kurbanı olduğunu söyledi. Taşkın, ablam çocukluğundan beri hastalığından dolayı kan alıyordu. Her gün ilaç kullanıyordu. Bu hastalara sadece bir ünite kan verilmeli. Hastane ve doktorlar ablamın ölümüne neden oldu. Mahkemenin gerekli cezaları vermesini talep ediyorum dedi. Ablasının kan alımından dolayı vücudunda fazla demir yükselmesi olduğunu belirten Nuray Taşkın, doktorlar bizden ablamı ölüme bırakmamızı terk etmemize istedi diyor. Biz bunu reddettik çünkü bilinci yerindeydi. Sonuçta hatalı tedavi nedeniyle ablamı kaybettik diye konuştu. Nuray Taşkın hastaneyi ve ablasını tedavi eden üç doktoru savcılığa ölüme sebebiyet vermekten dolayı şikayet ettiğini söyledi. Taşkın bilirkişi raporunda belirtilen ilaç listesiyle dosyadaki ilaç listesinin aynı olmadığı ortaya çıktı dedi. Mahkeme bizi davet etti. Bilirkişi yeni bir rapor sunacak. Burada tedavi hataları apaçık ortada dedi. Yetkililerden hastane ve doktorların gerekli cezaya çarptırılmasını istiyorum dedi. Şimdi değerli izleyicilerimiz, Almanya'nın şöyle bir özelliği var. İnsanlar nefes alıyor olsa dahi utanmadan, sıkılmadan, korkmadan ölüme terk edin diyorlar. Evet, yaşıyor bu insan, nefes alıyor. Sen nasıl daha kırk yaşında olan, kaç yaşında olursa olsun önemli değil, bir insanı ölüme terk edin dersin. Bilinci yerinde, nefes alıyor, ölüme terk edin diyorsun. Bu bir vicdansızlık, ahlaksızlık, terbiyesizlik.
Yaşayan bir insana yanlış tedavi uyguluyorsunuz. İddialara göre fazla kan veriyorsunuz. Sonra da ölüme terk edin diyorsunuz ya. Ne kadar kolay, ne kadar acımasız, ne kadar büyük bir vicdansızlık. Ne kadar. Yapmayın, etmeyin. Almanya'da sigorta şirketleri para ödememek için yapıyorlar bunu. Hastanelere diyorlar ki bırakın daha fazla para ödemeyelim. Evet, bu yönde iddialar var. Bu konularla ilgili ben defalarca haberler yaptım. Defalarca bu konuları gündeme getirdim. Bir insan hayatından daha mı önemli para? Bir de bu sigorta şirketleri ne işe yarıyor? Senin zor zamanında paranı ödemeyecekse, sağlık masraflarını karşılamayacaksa, bakım masraflarını karşılamayacaksa hangi vakitte ödeyecek? Bu primleri her ay neden alıyorsun o zaman?